Merhabalar sevgili dostlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar Ekim ayı kahve falı kanalımda Ekim ayı burç yorumları 3 tane kaldı ve bakla falı kanalımda 12 burcun tamamına baktım. Ekim ayı sonuna kadar faydalanabilirsiniz. Şimdi bu akşamki burcumuzu terazi burçları için bakacağız arkadaşlar. Evet, Ekim ayı genel fal yorumudur arkadaşlar. Ve 2 tane burcumuz kalıyor. Ondan sonra arka arkaya genel fallarımızı bakmaya devam edeceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen terazi burçları için falımızı bakmaya başlayalım. Bakalım genel falımızda Ekim ayında neler olacak, neler sizleri bekliyor. Hadi bakalım, inşallah çok güzel şeyler çıkar. Desteğiniz çok büyük ilk kanalıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun hepiniz. Hadi bakalım başlayalım. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Terazi burçları, sevgili teraziler. Evet. Arkadaşlar ilk başta şöyle baktığım zaman bu evinizle işiniz arasında bir mesafe görüyorum. Bir yol var, bir yol çıkmış. Evinizle işiniz arasında. İş yerinizde, işinizin olduğu yerde, o çatı altında neşesiz, durgun ve ruh halinizi bozan insanlarla çalışmak hoşunuza gitmeyecek bu ayda. Size göre hiçbirinin düşüncesi yok. Hiçbiri yaptığı işin emeğini vermiyor ama karşılığını alıyorlar. Bu sizin zorunuza gidiyor aslında. Yani her şeyiyle, iyisiyle kötüsüyle size açık olmasını bekleyeceksiniz iş yerinizdeki arkadaşlarınızın. Çünkü arkanızdan kuyunuzun kazılması sizin hoşunuza gitmiyor. Ne varsa bana açık açık yüzüme söyleyin diyorsunuz. Ve doğru da yapıyorsunuz sevgili teraziler. Yani iş yerinizde, aslında iş yerinize çok bağlısınız. Bağlı olmanız size bu ayda sık sık hatalar yaptıracak arkadaşlar. Onu söyleyeyim ve bunun için çok dikkatli olun. İş yerinizi seviyorsunuz. Sevdiğiniz bir işte çalışıyorsunuz. Bunu bildikleri için size sık sık hatalar yapmanızı sağlayacaklar. İnşallah olmaz diyorum arkadaşlar. Kararsızlıklar yaşayacağınız bir ay olacak. Şöyle genel baktığımız zaman sevgili teraziler, Şöyle nedenini bilmediğiniz bir gücün etkisi altına girdiğinizi fark edeceksiniz. Fakat iç içten geçmiş olacak arkadaşlar. Sevgili terazi burçları, hayatınıza yeni biri girebilir. Yer yerinden oynayabilir. O derece söylüyorum. Eğer tabii ki hayatınızda birisi yoksa sevgili teraziler. Onun yanında kızgınlığınızı, öfkenizi, bütün her şeyinizi unutturacaksınız. O size her şeyi unutturacak. Çünkü öyle birisi olacak. Evet, buraya geçtiğimiz zaman şurada bir şey, karşınızda tartışmayı çok seven biri çıkmış. Hem de nasıl birisi biliyor musunuz? Bütün konuları ustalıkla hakim olan bütün konulara, sonrasında sesini hiç böyle yükseltmeden zaferini ilan eden birisi. Tamamen içten fesat ve tehlikeli birisi arkadaşlar. Ve bu kişinin isminde E, A ya da R harfi olabilir. Böyle saman altından su yürütüyor diyorlar ya. Evet, aynen o şekilde yapıyor. Sessiz sessiz, sakin sakin, içten içten götürüyor arkadaşlar işini. Fesat size karşı tehlikeli birisi. İsminde de E, A ya da R harfleri var arkadaşlar. Olabilir bu kişinin. Aman dikkat sevgili teraziler. Eğer bu kişiyi böyle şu ana kadar farkında bile değilseniz, eğer farkında şu anda bu faldan sonra oluyorsanız aman çok dikkat edin. Şöyle sevdiğiniz kişiyle en sinirli anınızda bile gülmeyi başarabileceksiniz bu ayda. Bu ayda sinirleriniz iş olarak, maddi olarak biraz gergin olabilir sevgili teraziler. Ama karşınızdaki kişinin eşiniz, sevgiliniz, nişanlınız olabilir. Gittiğiniz zaman hala gülmeyi başarabileceksiniz bu ayda. Ve karşınızdaki kişinin kafasında müthiş bir denge var. Siz oraya hangi koşulla giderseniz gidin, onun kafası siz o gittiğiniz zaman otomatikman algılıyor ve dengeliyor. O da ona göre davranıyor arkadaşlar. Ve onun çoğu zaman ne düşündüğünü anlayamıyorsunuz siz. Ya kafasından neler geçirdiğini, ne hissettiğini anlayamıyorsunuz. Dediğim gibi kafasında o kadar büyük bir denge var ki, müthiş bir denge. Hem size karşı hem etrafındaki insanlara karşı o onu dengeliyor arkadaşlar. Bu ayda yaptığınız her işte arkadaşlar, görüştüğünüz her konuyla ilgili bu onayı bekleten kişiler olacak. Yaptığınız şey Ekim ayında her ne olursa olsun illaki bir onay bekleyecek. Tamam, ben bu onayı verdim, yapabilirsin ya da ben bu onayı verdim, gidebilirsin gibi muhakkak yaptığınız bütün işlerde bir onay gerekecek birileri tarafından sevgili teraziler. Ama niyetleri tamamen zorluk çıkartmalar. Zorluk çıkartmak için yapacaklar. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar.
Yani o kişinin aslında şöyle olmasını istiyorsunuz. Kafasında yer almak istiyorsanız o kişinin, zorluk çıkartmaya çalışan insanların kafasında yer almak istiyorsanız belli standart ölçülerin üzerinde olmanız gerektiğini söyleyecek size. Ben buyum. Sen bana göre ayak uyduracaksın. Benim standartlarım, benim ölçülerim bu. Ve böyle olmanız gerektiğini söyleyecek. Ve böyle olmazsanız benim yanımda duramazsınız, barınamazsınız diyecek sevgili teraziler. Ve siz de ona karşılık olarak tabii ki kolay bir insan olmadığınızı siz de ona ispatlamak zorunda kalacaksınız. Zaten siz biliyorsunuz bunu ama bir de sizin ispatlamanızı isteyecek üstü üstüne yani. Hem suçlu hem güçlü arkadaşlar. Sevgili teraziler, bu Ekim ayında birazcık karışıklık, birazcık ne kadar dengeli görükse de denge bozuklukları sizden kaynaklı değil arkadaşlar. Karşı tarafların dengesizliklerinden dolayı tamamen. Sevgili terazi burçları, o yüzden adım atarken çok çok düşünün arkadaşlar, olur mu? Çok düşünün, yanlış bir şey yapmayın. Bu ayı da çok güzel bir şekilde atlatın inşallah. Dışarıdan hanenizi izleyen terazi burçları sürekli birisi var ve siz bunu biliyorsunuz. Karşı komşunuz mu pencereden mi gözetliyor? Siz nereye gittiğiniz zaman pencereye mi çıkıyor? Resmen radar gibi birisi çıkmış burada. Adım atmaya korkar hale gelmişsiniz. Bu kişi sürekli bir yerde ve sürekli sizi takip ediyor. Bir kadın arkadaşlar bu. Bir kadın hanenizin içinde resmen bunun sanki böyle kulaklığı var, cihazı var. Sürekli sizi gözetliyor, sürekli sizi dinliyor. Ve bu kadar şeyi de nereden bildiğini anlayamıyorsunuz, çözemiyorsunuz. Ayaklı gazete gibi bir şey yani. Hani bütün apartmanın, bütün o yaşadığınız yerin ne kadar dedikodusu varsa, ne kadar lafı varsa gidin sorun ona. O hepsini tıkır tıkır size söyleyecektir. Ve bu kişiyle ilgili bir olay yaşayacaksınız bu Ekim ayında. Aslında özüne baktığınız zaman kötü bir insan değil, zararsız bir insan, zarar vermeye çalışmıyor. Huyu bu, yapısı bu. Ama onunla ilgili siz birebir bir şey yaşayacaksınız. Çok üstünde duracağınız, hani çok büyük bir tartışma değil ama yine de artık siz o gün hangi siniri yaşadıysanız, hangi üzüntüyü, patlama noktası o kişi olacak. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınız. Şöyle hanenin içinde gördüğüm küçücük kalpler var. Sevdiğiniz kişi kim olursa olsun aileden birisi öğrenmiş olabilir. Siz ne kadar gizli yaşasanız da, ne kadar üstünü örtseniz de birileri öğrenmiş arkadaşlar bunu. Sizin belki şu anda haberiniz var, belki yok, bilemiyorum. En kısa zamanda bu hanenin içinde bu konu patlak verecek. Utanacaksınız, bozaracaksınız, ne dediğinizi bilemeyeceksiniz ama neticede size açık açık bazı sorular sorulacak ve bunlara cevap vereceksiniz. Bu ayın içinde gerçekleşecek.
Biz her şeyi bilmek istiyoruz diyecekler. Siz her şeyi anlatmasanız da bence böyle küçük küçük bazı dipnotlar vereceksiniz diye düşünüyorum sevgili teraziler. Sırtında bir çantası olan bir erkek görüyorum. Uzak bir yoldan geliyor sanki. Hanenin önüne kadar gelecek ama siz geldiğini bilmeyeceksiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bileceksiniz. Yani böyle bir hafta 10 gün sonra bileceksiniz. Hemen o geldiği gün bilmeyeceksiniz. Belki hanenizi gelip dışarıdan kontrol edebilir, bakabilir, izleyebilir, size bakabilir, sizi kontrol edebilir. Sırt çantasını almış uzaktan böyle hanenizin kapınızın önüne kadar gelmiş. Fakat adım atamıyor, gelemiyor nedense ama siz onun geldiğini duyacaksınız. 10 gün sonra. Yani hemen hemen Ekim'in ortası gibi arkadaşlar. Şu anda terazi burçlarında hamilelik var mı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız en azından ben de bilmiş olurum. Hamile olan arkadaşlarım var mı beni izleyen bilmiyorum. Hamile bir kadın çıkmış, onun karşısında uzun boylu bir erkek çıkmış ve arkasında sürekli namaz kılan, dua eden bir kadın çıkmış arkadaşlar. Eğer dileğiniz, kalbinizden geçen niyetiniz bebekle, mucizelerle ilgiliyse belki de şu anda hamilesinizdir, beni izliyorsunuzdur. Her şey Allah'tan arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir şekilde bebeğinizi de kucağınıza alırsınız. Ama güzel haberler olacak diye düşünüyorum. Bununla ilgili çünkü çok istiyorsunuz. Allah kalbinize göre versin. Sevgili terazi burçları. Evet arkadaşlar, terazi burcumuza baktık. Son iki burcumuz kaldı. Ondan sonra genel fallarımızla devam edeceğiz. Bakla Falı kanalımda zaten 12 burcun tamamına baktım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İki kanalımda da Ekim ayının sonuna kadar burç yorumlarını izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu hafta içi şöyle kendimi iyice toparlayayım. Canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Her iki kanalımda da. İlk onu söyleyeyim. Sadece abone olan arkadaşlarım katılabilecek. Her iki kanalımda da ben saatini gününü size bildireceğim. Şu anda belli değil. Kendimi birazcık toparlayayım. Zaten muhtemelen akşam yaparım diye düşünüyorum. İnşallah bakalım birazcık toparlanayım. Her şeyin hayırlısı diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.